Selamünaleyküm gençlik ve aleykümselam. Nasılsınız, iyi misiniz? Özür dilerim rahatsız ettiysem. Ben bizden sana zarar gelmez. Ben size sıhhat afiyet diliyorum. Hoşça kalınız. Hadi. Hoşça kalınız.
İzinsiz, izinsiz resimler niye çektin?
Çok İzin aldık ya. Yok, izin aldık ya izin.
Aldın mı?
E, izin verdiniz değil mi resmen? İzin vermezse silerim ha bak, bir göz kırıp silerim yani.
Hayvan hakkı.
Hadi hoşça kalınız. Basmadık. Gidiyor muyuz?
Sen bilirsin abi.